Ben akşam Simge'yle buluşacağım. Beni yemeğe falan bekleme, tamam?
Yaxşı. Sen bundan sonra eve gelende yemek tabacığını bile alnından geçirme. Başa düştün.
Ya Cazibe sen ne oluyor gene bir dengesiz spora bağladın ya, ben anlamadım ya, senin sorunun ne söyler misin yani? Sabah geldim böyle kahvaltılar mahvaltılar, ondan sonra böyle antin kuntin hareketler, bir surat, mahkeme duvarı. Ne oluyor ben anlamadım ki yani sen. Sen ikizler burcu musun ya? Vallahi sen ikizlersin ha. Senin yükselenin falan ne alçalın? İkizler mi ne?
Ben ikizler burcundan değilim ama sen öküzler burcundansin. Bu o kadar aydındır ki.
Ya şimdi Simge'yle buluşuyorum da öküz mü oldum yani gene ya? Gene öküz mü oldum yani?
Hayır, sen öküzün tayısan. Simge'yle buluşman üstüne denk geldi.
Ya şurada iki yudum yemek yiyecektin bana yedirmedin. Onu bana bir haram haram ettin bana ya. Bir bağırmalar mağlar, desti demekler bilmem neler ya. Ayıp ama ya. Alıştır artık kendini ya. Biz kağıt üstünde evliyiz ya. Kağıt üstünde. Yani hadi herkes kendi hayatını yaşar. Kaçtım ben.
Kaç. Niyetin hara, menzilin ora.
Ha, oha. Atasözlerine hemen böyle çat koyarım diyorsun. Koy oraya atasözlerini. Akşam gelirken bir yere bakarım. Hatta giderken ben de sana bir tane söyleyeyim. Hayda, Atilla Mayda. Öptüm.
Yaxşı. Demeli, hamı öz həyatına bakacak. Eğer mən də cazibeysəm, o börekler kimi, o sözleri mən de sana yedirmezsem.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.